Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün beş Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Başak Burcu'nda yeni bir ay doğuyor. Başak yeni ayları özellikle eğitiminiz, yurt dışı ile ilgili gelişmeler, yüksek öğrenim, medya, yayıncılıkla ilgili konularda hayatınızda yeni gelişmeler gündeme getirebilir. Hukuksal konularda beklediğiniz haberler bu yeni ay ile beraber daha da hızlı bir şekilde gelebilir. Bugün yine ileriki günlerde yapacağınız bir seyahatin planlaması söz konusu olabilir. Bazı seyahat acenteleriyle görüşmeniz, seyahatte olacağınız dönemde yapmanız beklenen işlerin ertelenmesiyle ilgili ayarlamalar yapmanız günün ana konuları arasında yer alabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün beş Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün Başak Burcu'nda ilerleyen ay öğlen on dört otuz yedide Başak Burcu'nun on üç derecesinde Güneş'le birleşecek ve yeni ay doğacak. Toprak grubu ve değişken enerjiler taşıyan bu yeni ay özellikle eğitim, hizmet, iş, çalışma, üretim, sağlık, şifa, beslenme ile ilgili kavramlarda yeni başlangıçları temsil ediyor. Başak ve Balık burçları hayatlarında yeni girişimlerde bulunabilirler. Bazı değişimlerle karşılaşabilirler. Bunun yanı sıra Oğlak, İkizler ve Yay burçları da bu yeni aydan en fazla etki alacak burçlar olacaklar. Jüpiter'in bulunduğu pozisyon ve yeni ayı destekleyen açısı şanslı ve verimli enerjileri arttırıyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.